Herkese merhaba arkadaşlar. Mr. Dreamer TV ekranlarına ve yepyeni bir bölüme daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün menüde Buckshot Roulette var. Bir şunun tadına bakalım. İyi seyirler efendim. Güzel başladık. Oho. Selamun aleyküm. Sıfata bak amına koyayım. Lütfen feragatnameyi imzala. İmzalarız, imzalamasına da önce bir okuyamıyor muyuz ya? Burada Allah bilir ne maddeler var yani. Avukata da gösteremem şimdi. Bu okunmuyor ki oğlum bu. Önce bir avukatımla konuşsaydım. Nokta var mı lan? Nokta yok. Neyse. İmzaladık, hadi hayırlısı bakayım. İlk tur. Kurpiye 2, ben 2. Bir gerçek fişek, 2 kuru sıkı. Fişekleri bilinmeyen bir sırayla yerleştiriyorum. Sen niye yerleştiriyorsun birader? Yanlış anlama da şu sıfatla hiç güven vermiyorsun. İki dolu bir boş mu vardı? Kendini kuru sıkı fişekle vurursan kurpiyenin sırası atlanır. Bu hayatta risk alacaksın bazen. Sık kendine. Bazen alacaksın. Ne oldu şimdi? İkisi de boş. 3 dolu 2 boş. Tamam. Fişek yatağına gizli. Bak yine bu yerleştiriyor. 3 dolu 2 boş. Sık buna. Bir canım var zaten. 3 dolu bir boş. Öldük. Sadece 3 dolu var. Aha. <laughs> Geri zekalı. E tamam, aldım o zaman bu turu. Sadece dolu kaldı çünkü. Sık gitsin. <laughs> Yat bakayım aşağı. Sıfatını siktiğim.
Şansa bala kazandık ama. İkinci tur. Hadi bunu biraz daha ilginç hale getirelim. Getirelim bakalım. Kişi başı 2 eşya. Her dolum öncesinde daha fazla eşya. Bu ne? 4'e 4. Bir dolu bir boş. Bir dolu bir boş. Çifteyi çeker, mevcut fişeği çıkartır. Çifte 2 hasar verir. Ha. Bir dolu bir boş var zaten. Çifteyi çeker mevcut fişeği. Şunu bir iç. Tamam, dolu kaldı sadece. Çifte 2 hasar verir. Ha, testereyle de bunu kesiyorum. Haha, bir boş bir dolu vardı zaten. Sana çakıyorum, 2 canım mı gidiyor? Yat bakayım aşağı kurpiyer kardeş. Güzel, 4-2'yiz. Yeni eşyalar. Yine testere geldi. Bu ne lan? Bir testere daha. Bu kadar mı? İki testere mi? Adamın önünde şeyler var. Garip garip. İki gerçek fişek, iki kuru sıkı. He. İki gerçek fişek, iki kuru sıkı. Bir risk daha alalım ya. Bir gerçek, iki kuru sıkı kaldı. Ne yapıyorsun lan? Oğlum kelepçe melepçe takıyor bu bize. Şşş. Ne oluyor? 2-2'yiz. Aha bende de var lan kelepçe. Sıkı filter. Sigara mı bu? 3 dolu 2 boş. 3 dolu 2 boş. Şimdi kurpiye sırasını pas geçecek he. Gerginliği alır, bir hakkını geri verir. Öncelikle bir hakkımı bana geri versin. Şöyle bir yak bir sigaraya, şöyle bir rahatla. Sonra şu piç bir kelepçele. 3 dolu 2 boştu değil mi? Kurpiyeye sık.
2 dolu 2 boş. Güzel. 2 dolu 2 boş. Hala kelepçeli. Sık yine buna. <laughs> Güzel. Üçüncü tur biraz sıkıntılı olacak gibi he. Nihayet mücadelenin son aşamasına geldik. Güzel. Şu sıfatını görmekten gına geldi. Artık defibrilatör yok. Kan nakilleri yok. Nasıl yani? Yaşamın ve ölümün kıyısında dansa başladık artık. Defibrilatör ne amına koyayım? Ne oluyor lan? Neyse. Kişi başı 4 eşya. Güzel. Testere. Testere. İçecek. Güzel. Sigara. Bir dolu iki boş. Ne yapacağını biliyorsun. Bir dolu iki boş. O zaman şöyle yaparım. Şunu bir içerim. Dolu fişek çıktı. İki boş var. Kendime sıkarım yani. Ne yapayım? Bu turun galibi yok. Ya yine mi testere ya? Kelepçe. Kelepçe. 4 dolu 4 boş. Değil mi lan? 4 dolu 4 boş. 4 dolu 4 boş. Bunu bir kelepçele şu piçi. 4 dolu 4 boş. Bir fişeğe bir çıkar. 4 dolu 4 boş. 3 dolu 4 boş. Bunu kendime sıkayım. 3 dolu 3 boş mu oldu?
Buna sık. 2 dolu 3 boş mu kaldı? Unuttum lan. 2 dolu 3 boş mu kaldı? Sıra yine bende. Şunu bir daha kelepçeleyemiyorum. Canım full zaten. Şunu bir kes bakayım. Sık buna. Hadi doludur umarım. Güzel. 2 dolu 2 boş kaldı sanırım. 2 dolu 2 boş. 2 dolu 2 boş. Aha. Kelepçelendik. Canını geri aldı. 2 dolu bir boş. Sadece 2 dolu. Yok. Bir boş çıktı. Oğlum hesaplayamamışım. Bir tane dolu var o zaman. Kesti. Double çakacak bize. Canlı fullledi bu geri. 2 can gitti. İyi mi ama? Testere verip duruyor. Ha, sigara iyi oldu. Oğlum bak. Ya bu ne kardeşim? Sürekli testere veriyorsun ya. 3 dolu 2 boş. Bir sigara iç. 3 dolu 2 boş. Bir tane daha aç. Canımı fullledim. Şunu kelepçele. Tamam. 3 dolu 2 boş. Umarım bu dolu çıkar. Sık buna. Güzel. 2 dolu 2 boş kaldı. 2 dolu 2 boş. Bu da dolu mudur ki? Risk al. Aha, 2 dolu bir boş. Kes. 2 dolu bir boş. Çak şuna. Umarım doludur. Siktir. 2 dolu bir boş mu kaldı?
Bir dolu bir boş. Yanlış saymıyorsam. Neyse, sıkıntı yok. Eşitiz şu an. Ya ne testereymiş arkada. Ha sigara. Ha bir sigara da. Baba bu nedir, bana testere verip de marangoz muyum ben amına koyayım ya. 4 dolu 2 boş. 4 dolu 2 boş. Can bas baba. Bir can daha bas. Bir de testereyle kes. Umarım bu doludur. 4 dolu 2 boş. Vur kurpiyere. Sıfatını sikeyim senin. <laughs> Güzel. 2 canı kaldı. 4 dolu 2 boş. 3 dolu 2 boş. Hazır mısın? O kabloyu kesti, göremiyoruz. Neyse, 2 canı vardı zaten. Semboller bir değişik. 3 dolu 2 boş. 2 dolu 2 boş. Kesti. Kelepçeledi. Bir tane canlı geri aldı. 3 canı var. Oğlum ne yaptın? Kafam karıştı lan. 3 canın var değil mi senin? Ya ha inşallah kendini sadece dolu kaldı sanırım. Ha. Aptal seni. Senin yersiz risk almaların olmasa var ya, bu okey değildik. Senin 2 canın var. Benim 4. Ne oldu? Aa. Kazandım lan. Göte bala kazandım. Aşkta kazanamadım, kumarda kazandım. Bir bölümün daha sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Video eğer hoşunuza gittiyse aşağıdan beğen butonuna da basmayı unutmayın. Düşüncelerinizi yorumlar kısmında belirtirseniz çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.